Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Doktor Fahrettin Koca tarafından yapılan açıklamalarda ülke genelinde mutasyonlu virüs hızla yayılırken bazı illerden gelen iyi gelişmeler ülkemiz adına sevindirici oldu ve bunun da inşallah bütün illere yansımasının temenni edildiği ifade edilmiş durumda. yedi tane ilden bahsedildi. Bu illerimiz ise Manisa, Afyon, Kahramanmaraş, Batman, Tunceli, Bingöl ve Muş. Bu illerimizde iki üç günlük periyotta vakalarda düşüşlerin olduğu, hastane ve yoğun bakım doluluk oranlarında azaldığı ifade edilmiş durumda yapılan açıklamalarda. Özellikle aşının da bu illerde yoğun bir şekilde kullanılmasıyla beraber vakaların ciddi derecede düşmeye başladığı, insanların da bu illerde artık sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına uyduğunu dile getiren Doktor Fahrettin Koca, kurallara uyduğu müddetçe ülkemizde, bütün illerimizde koronavirüsle mücadele kapsamında iyi yerlere geleceğiz diyerekten açıklamalar geldi. Özellikle Bilim Kurulu tarafından yapılan açıklamalarda Manisa, Afyon, Maraş gibi illerimizde vaka sayılarında düşüşlerin olduğu, Batman, Tunceli, Bingöl, Muş gibi illerimizde vakaların neredeyse hiç artmayacak şekilde sabit bir şekilde ilerlediği ve düşmeye devam ettiği ifade edilmiş durumda yapılan açıklamalarda. Genel ortalama olaraktan yüzde on beş yüzde yirmi arasında vakalarda düşüş, hastane doluluk oranlarının yüzde elli seviyelerinin altında seyretmesi, yoğun bakım doluluk oranlarında da boşluklar görüldüğü bu illerde gelişmelerin iyi olduğu, inşallah bu gelişmelerin de ülkemizde Karadeniz bölgesi başta olmak üzere Marmara ve Ege'de artış gösteren bütün illerimize yansır diye ummaktayız ifadelerine yer verildi. İnşallah bu illerimizde yaşanan düşüşler diğer illerimize yansır ve koronasız bir dönem geçiririz diye ummaktayız. Koronasız yaz geçiririz diye ummaktayız. İnşallah önümüzdeki yazı koronasız geçiririz, kurallara uyaraktan bu vakaları düşürürüz diye, otuz kırk binlere, elli binlere kadar dayanan vakaları düşürürüz diye ummaktayız. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına lütfen özen gösterelim. Şimdilik hoşça kalın.